Kendinden başka suçlayacak hiç kimsen kalmadı Ozan Efendi. Ya da kendinden başka kimsen kalmadı. Evet, bu daha doğru oldu. Aptal herif. Aptal. Baban da hep böyle derdi küçükken. Aptal. Ulan senden bir olmaz derdi. Hiç mi kafan çalışmıyor derdi. Haklıymış ulan adam. Sen hiçbir işe yaramazsın derdi. Haklıymış lan adam. Adam haklıymış lan. Hiç olmaz senden. Hiç olmaz senden. Senden olmaz. Gerizekalı.
Pekala, pekala. Görüşürüz. İyi akşamlar.
Kimle konuşuyordun?
Önemli değil. Sen topladın mı kendini?
En iyi sen topluyorsun. Biliyorsun.
Ben topluyorum seni en iyi. Değil mi? Ya senin aklın neredeydi? Herkesin içinde Doruk'la öyle kavga ederken öyle ergen ergen. Neredeydi aklın? Sen gerçekten narsistsin. Herkes seni istesin. Dünya senin etrafında dönsün. Öyle değil mi? Zeynep de seni istesin ama Sitare de orada olsun. Hep sen, hep sen, hep al, hep al.
Tamam, kızma bu kadar.
Kızmayayım mı? Zeynep'le geçirdiğin o geceyi unutur muyum zannediyorsun? Seni affeder miyim zannediyorsun? Sen o gece her şeyi değiştirdin Ozan. Her şeyi. Zeynep'i kirlettiğin yetmiyormuş gibi. Kızcağızı, sonra beni, o yaptığın şeyin sorumlusu ilan ettin. Kendi, o kendi aciz kafanda.
Kinlenmişsin sen yine.
Evet, sana karşı kindarım. Bundan emin olabilirsin. Bizi ajans birbirimize bağlıyor. Zeynep birbirimize bağlıyor. Bunun dışında benden hiçbir şey bekleme. Çok ciddiyim.
Tamam ya, bu kadar yükselmene gerek yok bence.
Pis sırıtışı da sil yüzünden. Sana tahammül ediyorum. Sadece tahammül ediyorum. Ama tahammülün de bir sınırı var. Unutma.
İyi. Okey. Ben senin tahammülünü daha fazla zorlamayayım o zaman.
Öbür tarafta dünya yanıyor. Ben burada bunların erkek egolarıyla uğraşıyorum.
Aa, bir şişeye daha gerek var mı? Sınırımızı çizmişken riskli yerlere gitmeyelim.
Risk yok. Kendimi kaybetmem, merak etme.
Yalnız riskler, sınırlar falan diyoruz ama aramızdaki kimyayı da es geçmeyelim ha.
Yine aynı münasebetsiz mi? Bak istersen sabaha kadar arayacak yoksa.
Evet, ben en iyisi bir açayım. Efendim şekerim.
Başımıza ne işler açtın görüyorsun değil mi?
Ne oldu?
Kadir'e rüyasını verdin. Şimdi o da tek tek herkese anlatıyor hayatım.
Nasıl yani? Kim anlatıyor?
Türkan'a mesela. Hani en son ajansta saçını başını yolan Türkan'a hatırlıyor musun?
Peki şeye... Anla işte kız anlatmış mı?
Senin yanında biri mi var? Sen Doruk'la mısın yoksa? Ya inanamıyorum sana gerçekten. İnanamıyorum. Akıl almaz bir kadınsın. Kızını bulmuşsun, Kadir'le kavuşmuşsun ve senin aklın fikrin hala yani. Hayır, başka bir ilişkimiz olsa idolümsün derdim ama maalesef şu durumda sadece rezilsin diyebiliyorum. Hiç kusura bakma.
Aramızdaki rekabeti düşünürsek, sence de Doruk'a yaklaşmam normal değil mi? Sen olsan sen de aynı şeyi yapmaz mıydın? Bu sessizliğini evet olarak algılıyorum. Konu kapanmıştır Hakime Hanım.
Neyse biz sadede gelelim. Bu Kadir işini ne yapacağız?
Bak şimdi, sabah söz verdiğim gibi Kadir'le seni benim evde bir araya getireceğim. Ne yapacaksın, edeceksin, aklına alacaksın. Hiç kimseye bir şey anlatmaması için Kadir'i ikna edeceksin. Başka seçeneğimiz yok çünkü, değil mi? Senin aklına başka bir şey geliyor mu? Hem benim evde başka kimseye yakalanma riskimiz de olmaz.
Tamam, anlaştık.
Tamam, sabah Fevzi alacak seni. Şu adamın telefonlarını aç. Önemli bir şey olmasa aramıyor zaten.
Ay tamam şekerim, kapatıyorum.
Ne istiyormuş bu saatte?
Aman aklı fikri işte. yedi yirmi dört iş düşünüyor. Yine işle ilgili bir şeyler anlattı ama inan dinlemedim. Neyse artık sabah anlarım.
Öyle her şeyi seninle paylaşamam diyorsun yani. Peki öyle olsun.
Çok fena kafa açtı yalnız. Mükemmel zamanlama. Bilerek yapmış gibi. Sonra devam edelim ama olur mu? Ben şimdi kaçayım.
Bıraksaydım.
Gerek yok, ben taksi çağırırım. Yalnız ben sana aslında bugün bir şey daha soracaktım. Ozan'la ilgili. Ofiste konuşurken duydum size. Onun başka bir ilişkisi mi varmış? Ay, hiç bilmiyordum da.
Vardı ama ayrılmış belli ki. Öyle diyor.
Hmm, tanıdığımız biri mi?
Sanmam.
Her şeyi seninle paylaşmam diyorsun yani. Peki sen bilirsin. Ben nasılsa öğrenirim.
Tehlikeli sularda yüzüyorsun Doruk Somer. Kimseye yanlış umut verme.